Selamünaleyküm. Her zaman olduğu gibi son gelişmelerle karşınızdayız. Önemli gelişmeler var dostlar. İsrail'de tartışmalı yargı reformu onaylanmış durumda. Yine İran-Ermenistan arasında görüşmeler. Türkiye'de yarın başlayacak savunma sanayi fuarı öncesinde önemli haberler var. Bir taraftan yangınlar devam ediyor. Sabah saatlerinde Rusya'dan Kırgızistan'a yönelik skandal açıklamalar aktarmıştı. Kırgızistan'dan Rusya'ya yanıt geldi. Sudan ve Libya'daki son durum, Barış Pınarı Harekatı'yla kurtarılan bölgelerden son haberler gibi gibi seçtiğimiz çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Yine videonun ilerleyen dakikalarında Yunanistan kendi ülkesindeki yangın için Türkleri suçlamış durumda. Bu şekilde boş boş haberler de var. İlk başta İran'la başlayalım. İran Dışişleri Bakanı Hüseyin Emir Abdullahian resmi temaslarda bulunmak üzere Tahran'a gelen Ermenistan Dışişleri Bakanı Ararat Mirzoyan'la bir araya geliyor. Sınırların değişemeyeceği bir kez daha vurgulanırken Ermenistan'la İran bilindiği gibi kardeş iki ülke. Dolayısıyla İran'dan bu tarz yapılan açıklamalar artık kimseyi şaşırtmazken Ermenistan Cumhurbaşkanı da Venedik ziyareti sırasında Lazarus Adası'nı ziyaret etti. Burada Ermeni cemaatinin temsilcileriyle bir araya gelmiş durumda. İran Dışişleri Bakanlığı'ndan da açıklama geliyor. Bakanlık Sözcüsü Nasır Kenani, Kur'an-ı Kerim'e yönelik Avrupa ülkelerindeki saldırıların utanç verici olduğunu ifade etti. Bilindiği gibi bugün Danimarka'da Irak bayrağı yakılmış ve Kur'an-ı Kerim maalesef yine saldırıya uğramıştı. Kenani başkent Tahran'da düzenlenen basın toplantısında Avrupa ülkelerini protesto ediyor. Türk zırhlısı Yörük yeni ihracat hedefleri için daha da büyümüş durumda. Kısa sürede yakaladığı ihracat başarısıyla dikkat çeken Yörük 4x4 taktik tekerlekli zırhlı aracın kullanıcı talepleri doğrultusunda ortaya çıkan yeni versiyonun yarın IDEF 23'te ilk kez sergileneceği belirtiliyor. Daha önce 7 kişiye kadar taşıma kapasitesine sahip Yörük 4x4'ün genişletilmiş dingil mesafesi sayesinde 11 kişilik kapasiteye ulaşacağı duyuruldu. Araca ek ekipman, göreve özel modüller de yerleştiriliyor. Nurol Makine araç için şimdiden birçok ülkeden gelen test taleplerini de değerlendirmiş durumda. Amerika Türkiye'ye F-16 verse bile Türkiye için uzun yıllar var. F-16 savaş uçaklarının teslimat programına göre sıra Bulgaristan'da, ardından Slovakya'da, ardından Fas'ta, ardından Tayvan'da ve daha sonrasında Ürdün'de. Eğer anlaşma kabul edilirse Türkiye'ye gelmesi için yıllar var. Amerika'da Greenville fabrikasında şu anda üretim hızının ayda 4 uçak olduğunu da hatırlatalım. Amerika hem Türk halkının parasını gasp edip hem de savaş uçaklarını vermemeye devam ediyor. Rusya Acil Durumlar Bakanlığı'na ait 2 adet Beriev B-200 tipi uçağın Milas bölgesinde yangın söndürme operasyonuna katılmaya devam ettiği yönde de ülkemizden görüntüler paylaşılmış. Cezayir'de de orman yangınlarından dolayı ölenlerin sayısının 15'e çıktığını da hatırlatalım. Bilindiği gibi sabah saatlerinde Rusya Dışişleri Bakanı'nın Kırgızistan'a yönelik açıklamalarını aktarmıştık. Tekrar etmeyelim, bugünkü birinci videodan izleyebilirsiniz. Kırgızistan Cumhurbaşkanı Sadır Japarov, Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov'un açıklamasına yanıt veriyor. Japarov şunları söyledi.
Devlet dili yasasıyla Rus diline karşı ayrımcılık yapılmıyor. Görünüşe göre Sergey Lavrov yasayı ayrıntılı olarak incelememiş ifadesini kullandı. Kırgızistan Cumhurbaşkanı'na göre kanun Rus dilinin resmi statüsünü de belirtiyor. Anayasada Rus dilinin resmi statüsü devam edecek. Bizim için Rus dili Kırgız dili kadar önemli bir rol oynuyor. Çünkü bağımsız devletler topluluğu ülkeleriyle ilişkileri Rus dili üzerinden kuruyoruz. Ayrıca Çin, Arap ve Avrupa ülkeleriyle de Rusça görüşmeler yapıyoruz. Burada başka bir şeye vurgu yapıyoruz. Dilimizi tamamen geliştirmek istiyoruz. Memurlar, milletvekilleri bildiğiniz gibi yarı Rusça, yarı Kırgızca konuşuyor. Kimse saf Rusça veya saf Kırgızca konuşamıyor. Her zaman bir karışıklık var. Bu nedenle her iki dile de uygun seviyede hakim olmamız gerekiyor açıklamasını yapıyor. Kısacası birazcık da Rusya'nın tehdidinden sonra geri adım attığını söyleyelim. Sudan'da Silahlı Kuvvetler Başkomutan Yardımcısı Korgeneral Yasır El Ata sabah saatlerinde bilindiği gibi Kenya'yı tehdit etmişti. Bugün kendisi İstihkam Kolordusu Özel Harekat Kuvvetlerine hitaben konuşuyor. Doğu Afrika Kuvvetleri bağlamında Kenya'yı son kez uyardı. Kenya hizaya gelsin yoksa sonu kötü olur açıklamasını yapıyor. Kenya bilindiği gibi Sudan'a müdahale için Doğu Afrika gücünü yollama teklifinde bulunmuştu. Hafter tarafındaki Libya parlamentosu tarafından atanan hükümetin Roma'da düzenlenen Uluslararası Kalkınma ve Göç Konferansı'na ilişkin açıklama yaptığı ifade ediliyor. Roma'da Göç Konferansı'na katılan Başbakan Dibeybe hükümeti yasa dışıdır diyen Hafter hükümeti, Libya'da demografik değişikliğe yol açabilecek kararlar almaya karşı uyarıyoruz açıklaması yapıldı. Hafter tarafı Dibeybe'yi kötü göç politikası sebebiyle suçlarken her iki taraf da birbirini suçluyor. Bu açıklamayı yapan şahısların ülkemiz tarafından tanınmadığını da hatırlatalım. Tunus'un kuzeyinde Bizerta kentinin Secna bölgesinde vatandaşlar tarımsal sulama ve içme suyu ihtiyaçları için sabahın erken saatlerinde su kaynaklarına doğru yollara düşüyor. Bölgede yaşayanlar sıcaklıkların aşırı yükselmesinin sonucu olarak artan kuraklıklar sebebiyle zor anlar yaşıyor. Artık dünyada dikkat ederseniz hemen hemen her gün çok sayıda kuraklık haberi paylaşılıyor. İsrail'e gidiyoruz. İsrail Meclisi tartışmalı yargı düzenlemesine ilişkin yasa tasarısını onaylamış durumda. Başbakan Benjamin Netanyahu hükümetinin Yüksek Mahkemenin yürütme üzerindeki denetimini kaldıracak tartışmalı yargı tasarısı ikinci ve üçüncü oylamada onaylandı. İsrail Meclisi hükümetin tartışmalı yargı düzenlemesinde Yüksek Mahkemenin yetkilerini kısıtlayacak yasa tasarısını onaylarken bundan sonra İsrail'de büyük gösterilerin yapılmasını bekliyoruz. Rusya'nın Ukrayna'ya açtığı savaş devam ederken Ukrayna'nın Donetsk Oblastı'nın güney ve doğu cephesinde Rusya-Ukrayna savaşının şiddetlendiği Velika Novosilka köyü yakınlarında Ukraynalı askerler Rus güçlerine ait siperleri hedef almak için operasyonlar yürütüyor. Ağaçlık bölgede konuşlu askerler cephe hattını ve Rus dronlarını gözlemleyerek askeri faaliyetlerine devam ediyor.
Suriye'de Barış Pınarı Harekatı'yla terörden arındırılan Resulayn ilçesinin Tel Halab beldesinde icazet töreni düzenleniyor. Resulayn Yerel Meclisi Koordinasyonu bağlamında icazet töreninden görüntüleri görmektesiniz. İlçe Meclis Başkanı, bölgenin ileri gelenleri, Suriye Milli Ordusu'ndan isimler ve hafızların aileleri katıldı. Gelelim yangınlara. Yunanistan yangınlar için Türkiye'yi suçluyor. Skandal haberler servis edilmiş. Dağınıklık mı yoksa düşmanca bir el Yunanistan'ı mı yakıyor? Rodos'ta kundakçılığı gösteren video belgeleri şeklinde haberler servis edilmiş. Her zaman olduğu gibi Yunanistan'da ne olsa Türkiye suçlanır. Benzer şekilde yine Türkiye suçlanmış durumda. Rodos adası ve birçok ada kül olmuş durumda. Yunanistan medyası pazar sabahı özellikle burada bir kundakçılıktan bahsederken aslında herhangi bir kanıt da sunamamışlar. Sadece ülkemizi suçlamak için elinden geleni yapıyorlar. Rodos ve başka yerlerdeki yangına düşman kuvvetlerinin müdahalesi senaryosu alt başlığı atılmış. Kundaklama senaryosu kanıtlanırsa bundan en çok kim yararlanacak? En yoğun turizm sezonunun ortasında çıkan yangın, adanın ortasındaki çorak alan nedeniyle yerel halka ve diğer hiç kimseye fayda sağlamaz değerlendirmesi yapılıyor. Öte yandan bir senaryo var. Muhtemelen bir şüphecinin başvurabileceği tek senaryo komşu Türkler. Çok sebepleri vardı. Rodos adasında çıkan büyük bir yangından yararlandılar ifadesini kullanıyorlar. Çünkü bu şekilde Yunan turizminin amiral gemisi olan Rodos büyük bir şekilde etkilendi. Bu da Türkiye'nin bu yıl ve gelecek yıl bir numaralı destinasyon olarak ortaya çıkmasına neden oluyor. Adanın merkezindeki faunanın yok edilmesi herhangi bir savaş krizi durumunda adanın birçok savunma noktasının ortaya çıkarılmasını da mümkün kılıyor. Dolayısıyla günün önemli gelişmelerinden bir tanesi. Yunanistan medyası, paranoyak Yunanistan medyası şunları yazıyor. Rodos'ta olası bir Türk sabotajı, Türklerin en az 3 yıldır ısrarla Ankara'dan istedikleri adalarımızın askerden arındırılması talebini destekliyor. Yunan makamlarının kaosa yol açması ve imha görüntülerinin gösterilmesi. Kısacası tamamen ülkemizi suçlamışlar. Yunanistan'da Profesör Grivas da konuşuyor. Türkiye Yunanistan'ın ulusal egemenliğine karşı savaşı sürdürecek açıklamasını yapıyor. NATO zirvesinin aksesuarları tabii ki Türk-Yunan ilişkileriyle bağlantılı olacak derken orman yangınlarından Türkiye'yi sorumlu tutan boş boş açıklamalarda bulundu. Bugün dostlar Krasnolimansk bölgesinde Ruslar durdurulamıyor. Yunanistan medyasındaki habere göre 40 Ukraynalı asker teslim oldu. Ukrayna'nın 13 saldırısı başarısız oldu. Polonyalılar da yeni bir tabur oluşturuyor. Wagner'e karşı Polonya'nın alarma geçtiği ifade edilmiş. Dün Belarus Cumhurbaşkanı Alexander Lukashenko, Wagner askerleri Varşova'ya, Polonya'ya tatile gitmek istiyor. Onları zor tutuyoruz açıklamasını yapmıştı. Bu açıklamadan sonra Polonya'nın tedirgin olduğu haberleri de servis edilmiş durumda. Haberleri görmektesiniz. Yunanistan bir uçtan bir uca yanarken Ankara'nın şantajı başladı. Türkler 3000 ötede Yunan Münhasır Ekonomik Bölgesi ve adalarımızda Navtex yayınlıyor şeklinde ülkemiz tarafından yapılan Navtex'lerden de bahsedilmiş.